Pater or Pater means father.
Pater eskiden İngilizlerin baba derken kullandıkları bir kelimedir. Bizde de doksanlı yıllarda baba yerine peder kelimesini sıkça duyardım. Buradan türemiş ilk sözcüğümüz paternal, babacan, babalıkla ilgili anlamında bir sıfattır. Bir örnek verelim o zaman bununla ilgili.
His paternal instincts kicked in as soon as he saw the child in distress, and he rushed over to comfort her.
Örneğimizin anlamı şu. Çocuğu acı içinde görür görmez babalık içgüdüleri devreye girdi ve onu teselli etmek için yanına koştu. Paternity, babalık, babalıkla ilişkili anlamındadır.
In this case, paternity refers to the legal and biological recognition of John as the father of the child.
Yani paternity, John'un çocuğun babası olarak yasal ve biyolojik olarak tanınması anlamına gelir. Patriarch, baba erkil şekilde yönetilen, yönlendirilen ailelerde erkek lider veya aile reisi demektir. Hristiyan inancında ise bir çeşit din adamı yani patriktir. Evet, tekrar hayal gücümüzü kullanalım. George ve çocukları var.
Even though George's children and grandchildren are adults now, they often turn to him for advice or guidance. He is seen as a patriarch, the male leader or authority figure of the family, who plays a central role in maintaining family unity and tradition.
George, aile birliğinin ve geleneklerinin sürdürülmesinde merkezi bir rol oynayan bir aile reisi. Ailenin erkek lideri ya da otorite figürü olarak görülüyor. Buradaki patriark kim oluyor? George'un ta kendisi oluyor. Evet, şimdi geldik bir diğerine. Patriot, vatansever, yurduna sadakatle bağlı olan ve yeri geldiğinde vatanı için savaşmayı göz önüne alan kişi anlamındadır. Şimdi Patriot deyince hatırlayanlar vardır aranızda belki de. Benim aklıma Irak Savaşı geldi. Hatırlarsanız böyle Patriot füzeleriyle Amerikalılar savaşmışlardı. Patriot füzelerini göndermişlerdi. Demek ki anlamı neymiş? Vatansevermiş.
Patriot refers to someone who loves, supports, and defends their country, often showing courage and devotion in times of need.
Vatansever yani Patriot, ülkesini seven, destekleyen ve savunan, genellikle ihtiyaç duyulan zamanlarda cesaret ve bağlılık gösteren kişi anlamına gelir. Expatriate, İsim anlamında ülkesinden uzakta yaşayan kişi veya gurbetçi. Fiil olaraksa vatanından bir bireyi kanun veya güç unsurlarını kullanarak sürgün etmektir. Örneğimiz,
Expatriate refers to someone like Sophia, who is living in a country other than their own, often temporarily or for work purposes. An expatriate retains their original citizenship but resides in a foreign country.
bir gurbetçi asıl vatandaşlığını korur ancak yabancı bir ülkede ikamet eder. Bu durumda expatriate kimdir? Sofya'dır. Repatriate, bir miktar paranın, malın veya birinin mensup olduğu ülkeye geri gönderilmesi veya geri dönmesidir.
Repatriation is the process of going back to one's original country after living or working in a foreign country.
Yurt dışında yaşadıktan sonra ülkesine dönen David'i ifade etmektedir. Geri dönüş, yabancı bir ülkede yaşadıktan veya çalıştıktan sonra kişinin kendi ülkesine geri dönme sürecidir. Patron, genellikle parasal destek veren, baba gibi koruyuculuk, hamilik yapan kişi veya gruptur. Bir ikinci anlamı da vardır. Bu da bir dükkanın devamlı müşterisi demektir. Örneğimiz,
Patron refers to Elizabeth, who supports Maria's artistic endeavors by purchasing her artwork and financially backing her future exhibitions. A patron is someone who supports, funds, or champions the work of an artist, business, or cause, often providing financial assistance.
Patron, Maria'nın eserlerini satın alarak ve gelecekteki sergilerini finansal olarak destekleyerek onun sanatsal çabalarını destekleyen Elizabeth'i ifade etmektedir. Yine bu kelimeye çok yakın olan patronage kelimesini de unutmayalım. Bu ise biri tarafından sağlanan destektir. Buraya lütfen dikkat edelim. Burada diğerinden bir öncekinden farkı destek, verilen destek önemlidir. Bir öncekinde neydi? Bu işi yapan kişiydi. Ama buradaki patronage kelimesindeki anlamı ise biri tarafından sağlanan destektir. Patricide. Pater baba demekti hatırlayacağınız üzere. Cide ise son ek olarak öldürmek anlamındadır. İkisinin birleşimi baba katili, kendi babasını öldüren baba cinayeti anlamına gelir. Örneğimiz,
In a small town, there was a man named Thomas who had a very tumultuous relationship with his father, Robert. Over the years, their relationship had become increasingly strained due to Robert's controlling and abusive behavior. One night, in a fit of anger after a particularly intense argument, Thomas, overwhelmed by years of emotional turmoil, tragically ends his father's life. This event would be classified as patricide, the act of a son or daughter killing their father.
In this case, Thomas's violent action led to the death of Robert, making it an example of patricide.
Bu vakada Thomas'ın şiddet içeren eylemi Robert'ın ölümüne yol açarak baba katilliğine örnek teşkil etmiştir. Patrimony, babadan oğula veya babadan başka bir aile üyesine geçen miras. Örneğimiz,
In a small village, the Garcia family has owned a historic vineyard for generations. The vineyard has been passed down from father to son for over two hundred years, with each generation contributing to its growth and maintaining its legacy. When Carlos Garcia inherits the vineyard from his father, he views it not just as a piece of land, but as a patrimony, a valuable cultural and family heritage that connects him to his ancestors and their traditions.
bu durumda patrimony aile mülkünün, değerlerinin ve geleneklerinin mirası anlamına gelmektedir. Sadece fiziksel varlıkları yani üzüm bağı gibi değil, aynı zamanda nesiller boyunca aktarılan kültürel, tarihi ve duygusal önemi de kapsar. Bir videomun daha sonuna geldik. Bu videoda da çok eğlendik. Özellikle ben. İnşallah sizler de çok çok eğlenmişsinizdir.